Ama yönlendiriyor ha.
Bugün Çameli Belediyespor'un ilk e, maçına e, Çameli'deki taraftarlarımız artı Deniz'de Çameli Belediyespor'a destek veren Çameli hemşehrilerimiz burada Akkonak Stadı'ndayız. Tabii yerli ve milli takım çıkarmak anlamında Çameli'mizin gençlerinden e, oluşturduğumuz Çameli Belediyespor ilk maçına çıkıyor. Gençlerimiz yetişecekler, gelişecekler. E, inşallah A takımına oturduktan sonra e, U takımlarını, genç takımlarını da oluşturup e, gençlerimizi temelden e, A takımına gelecek şekilde e, gençlerimizi yetiştireceğiz. Hedefimiz tamamen bu. Şu andaki sahadaki on birimizin tamamı Çameli'de oturan, ikamet eden gençlerimiz. E, ilk maçlarına çıkıyorlar, heyecanlılar. E, o heyecanlarını da zaman içerisinde kırmış olacaklar. E, Çameli'deki gençlerimize sporu sevdirmek, sporu çeşitlendirmek, sadece futbol değil, voleybolundan, güreşinden, basketboluna kadar bütün takımları kurmak hedeflerimiz. Çameli Belediyespor olarak da biz Çameli Belediyesi olarak da bütün desteklerimizi gençlerimizin gelişmesine, spor yapmasında destek sağlayacağız.
Aynen aynen.
Dokuz değil,
O.
dokuz.